Eşref Tek'in ilk sezonu, izleyicilere yalnızca güçlü bir hikaye değil aynı zamanda unutulmaz aksiyon sahneleri de sundu. Karakterin karizmatik yapısı ve stratejik zekası, aksiyon dolu sahnelerle birleşince seyirciler ekran başına kilitlendi. İlk sezon boyunca Eşref'in her adımı, gerek dövüş sahnelerinde gerekse takip sekanslarında büyük bir heyecan yarattı. Özellikle dar sokaklarda geçen çatışma sahneleri, izleyenlerin hafızasında iz bırakan anlardan biri oldu. Silahlı hesaplaşmalar kadar, Eşref'in yumruk yumruğa dövüş sahneleri de büyük beğeni topladı. Kamera açıları, hızlı kurgu ve oyunculuk performansı bu sahneleri daha da gerçekçi hale getirdi. İzleyiciler, Eşref'in sadece kaba kuvvetle değil, aynı zamanda zekasıyla da rakiplerini alt etmesini çok etkileyici buldu. Bu durum, karakterin gücünü ve liderlik tarafını daha da pekiştirdi. Ayrıca, yüksek tempolu araba kovalamacaları ve sürpriz baskın anları da sezonun aksiyon dozunu zirveye taşıdı. İzleyiciler için Eşref Tek'in en sevilen anları, tehlike karşısında sergilediği soğukkanlılık ve kararlı duruşuydu. İlk sezonun bu aksiyon sahneleri, diziyi sadece bir dram hikayesi olmaktan çıkarıp gerçek bir aksiyon şölenine dönüştürdü.